Bizim hedefimiz e, Filistin'de yaşanan acıyı, zulmü anlatmak, duyurmak. Arkadaşlarla birlikte oturduk, istişare ettik. Tiyatro yapmaya karar verdik. Dedim ki ben Filistin'deki umutsuz olan insanlara umut olmak isterim. Sesini duyurmak için ben Türkiye'ye geldim. Filistinliyim. Filistin'de, Filistin'de doğdum ve büyüdüm. otuz dört yaşındayım. iki bin on dört yılında Türkiye'ye geldim. Dil öğrendim, eğitim aldım. Ben oyuncuyum. Filistin'de tiyatroda oynuyordum. Filistin'deki durumlar malum. Savaşın altında bir ortam olduğu için çok fazla e, sanatsal, işte sinema, tiyatro çok fazla olmuyor. E, artı dedim ki Filistin'deki insanlara e, umut olabilmek adına, Filistin'deki insanların sesini duyurabilmek adına Türkiye'ye geldim. Niye Türkiye? Türkiye benim için değerli bir yer. Türkiye, yani Osmanlı, Türkiye İslam'ın sancağı. Dil öğrendim. Filistin'de e, benim amcaoğlum şehit oldu. E, Filistin'de benim abim felç oldu. E, Gazze bölgesindeki akrabalarımdan elli kişiden fazla şehit oldu. Bu yedi Ekim'den bu yana. E, ondan dolayı dedik bu maddi desteğin dışında biz ne yapabiliriz orada bir Filistinli sanatçısı olarak nasıl anlatabilirim, nasıl aktarabilirim diye arkadaşlarla birlikte oturduk, istişare ettik. Tiyatro yapmaya karar verdik. Küller Arasında Gazze diye. Emin Özbey yazdı, ben yönettim. Başrolde ben oynadım arkadaşlarla birlikte oynadık. Yani bizim hedefimiz e, Filistin'de yaşanan acıyı, zulmü anlatmak, duyurmak. E, haksızlık görüyorsan e, elinle değiştirmeye çalış. Değiştiremiyorsan dilinle, değiştiremiyorsan kalbinle boğaz et. Biz de dilimizle, sanatımızla bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Tiyatro Türkçe olarak yapıldı. Türkiye'nin hatta belki tiyatro tarihinde ilk defa bir Filistinlinin Filistin'den çıkıp buraya gelmesi ve Türkçe olarak sahneye çıkıp bir şey anlatması. Onu da ben yaptım Allah'a şükür. Ee, Türk halkı zaten Filistin için çok duyarlı, çok ilgili. Televizyondan izlemek farklı, birebir bir sahnede bir ailenin çadırda yaşadığını izlemek, ne şartlarda e, geçtiğini ve her şeye rağmen yaşamaktan vazgeçmediğini. Adam çadırda evleniyor. Bu şartlarda, bu yoklarda e, evi yok, yemek yok, gaz yok, elektrik yok ama yine de direnişe devam ediyor, direniyor, yaşamaktan vazgeçmiyor. Kolay bir şey değil. Ee, bazı şeyler duymak, anlatmak farklı ama yaşamak bambaşka bir şeydir. Dedim ki ben Filistin'deki umutsuz olan insanlara umut olmak isterim. Sesimi duyurmak için ben Türkiye'ye geldim. Dil öğrendim, çevre yaptım. Sağ olsunlar buradaki arkadaşlar da yardım, yardımcı oldular. Yani benim ana temel hedefim Filistin'deki masum olan insanlara, hedefi olan insanlara ses olmak, umut olmak. E, Filistin'le ilgili daha çok e, tiyatro oyunlarımız var. Hem Arapça versiyonu, İngilizce de aynı şekilde. Ondan sonra filmlerimiz daha var. Ee, özellikle Gazze bölgesindeki yaşananlarla ilgili yazılmış şu an çok şeyimiz var. Ama tabii bazen imkanlar el vermiyor. E, el vermeyince ne bileyim bekliyoruz, beklemekte kalıyoruz. E, hatta biz oturduğumuzda konuştuğumuzda dedik ki biz e, Filistin'i anlatacağız. Bu bir insanlık davası. Tiyatro oyunu falan hiç düşünmeyin. Yani asıl amacımız oradaki yaşanan zulmü duyurmak. Sessiz kalmayacağız. Çünkü sessiz kalırsan o zaman sen de ortaksın.